Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Instagram takipçi ve beğeni konusuna değineceğiz. Videoma geçmeden önce bir like atıp kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Hadi o zaman videomuza geçelim arkadaşlar. High Top diye bir uygulamamız var arkadaşlar. Hemen giriş yapalım şöyle. Hemen geldi zaten. Arkadaşlar burada follow artı on. Onlara basıp takipçi kazanabiliyorsunuz Instagram'da. Bir de arkadaşlar mesela şimdi hani burada bir diyor ya, bir dakikada takip Instagram YouTube'u takip edenler gibi şey. Arkadaşlar burada İngilizce seçin. Türkçe seçmeyin çünkü çok Türk arkadaşımız yok burada. O yüzden İngilizceyi seçiyoruz. Ama Türk olsaydı daha iyi olurdu. Ve arkadaşlar diyelim coin'imiz var. Buraya basıyoruz. Bir dakika. At top diyoruz. yetmiş dokuza gidiyor. Birazdan yapacağız bunları. Evet arkadaşlar şimdi bir, bir şey gösterip yeniden geliyoruz. Evet arkadaşlar, takip Instagram YouTube'u takip ederek ve beğenerek fotoğraflarını e, çok iyi takipçi kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle bir çekilişi var takip Instagram YouTube'un arkadaşlar. Bu bizim kişisel hesabımızdır. E, yüz Türk ve global olmak üzere takipçi verecektir arkadaşlar çekilişte. Ama öncelikle bir e, şu fotoya veya başka fotoya yorum yazarsanız ve beğenirseniz bu daha hızlı olacaktır. Çünkü şu an bir engel altında, o yüzden atamıyoruz takipçi ve şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yetmiş altı beğeni ve otuz dokuz şey var. Yorum var. Evet arkadaşlar, bu da böyle. Evet arkadaşlar, şimdi sahte hesabımıza geçtik. Diğer uygulamamıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, uygulamamıza geldik. Şimdi takip etmeye başlayalım insanları. Şöyle takip et. Geliyorsunuz arkadaşlar. Takip et. Hop. Takip et. Hızlı bir şekilde yapabiliyoruz beğenimizi. Böyle olsun. Follow it dedi. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya add to for diyoruz ve gördüğünüz gibi bunları yapıyoruz. Account hesabınızı farklı girebilirsiniz arkadaşlar. Basıyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere yukarıda geldi. Hemen buradan takipçimiz gelecek arkadaşlar. Yaklaşık üç takipçi geliyor ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Eğer bunu on dakika koyarsanız bayağı bir takipçi geliyor. elli tane. Ama yani kırk tane otuz tane de olabiliyor. Yani otuz üzeri. İşte en az otuz, en yüksek elli. Ama arkadaşlar şimdi bunu mesela on yapıp e, bu kaç coin mesela beş yüz doksan dokuz. beş bin dokuz yüz doksan dokuz tane coin yaparsanız, yani bu da ne demek oluyor arkadaşlar? on kere yaptığımızı düşündüm. on kere yapınca da yüz dakika. Yani yüz dakikada bir saat kırk dakika. Yani bayağı bir takipçi arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, on dakikada bize otuz takipçi gelse bir saat on dakikada kaç takipçi gelir bize? otuz Tam tamına arkadaşlar iki yüz on takipçi geliyor. Bu da demek çok iyi yani. Bundan daha çok da gelebilir arkadaşlar. Şimdi bir de beğeni yapalım arkadaşlar. Şuradan put like'a basıyoruz. Ve beğenmeye başlıyoruz arkadaşlar. Genellikle yabancılar geliyor arkadaşlar. Çünkü Türkler çok koymuyor. Yani Türk arkadaşlarımız çok yok. Böyle böyle beğenebiliyorsunuz. Burada watch video diyor. Onları pek sevmiyorum ben. Böyle izliyorsunuz insanların videosunu. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda yine Instagram takipçi gelecek. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz.